Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir duyurudan bahsedeceğim. İnşallah hızlı yine video çekip hızlı yine YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. Acele olun çünkü birkaç saat kaldı.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
Kaç saat? on iki, yirmi dört aynen. Ayın kaçı bugün? beş Haziran. altı Haziran'da bitiyor arkadaşlar. Hızlı yine çekip yayınlayacağım. Evet. Baştan okuduğunuz gibi adım atarak, yani yürüyerek bisiklet kazanan yüz, yüz bisikletten biri sizin olabilir arkadaşlar. Bu, bunu kim yapıyor? Bunu arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı yapıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen senede bir milyon muydu, bir milyar mıydı, öyle bir adım uygulamasıyla e, böyle bir çekiliş tekrar yapmıştı ve bu senede tekrar yapıyor arkadaşlar. Geçen seneki şöyleydi. Herhangi bir uygulamadan bin adımın ekran on bin adımın ekran görüntüsünü alacaktınız arkadaşlar. Siteye yükleyip o şekilde çekiliş hakkı kazanıyordunuz. Ama bunun bunu çok şey yapanlar olabilir arkadaşlar. Nasıl desem, yani fake şeklinde de adım yükleyebilirlerdi arkadaşlar. Ama şimdi iki bin yirmi ikide de ne yaptılar? Kendi uygulamaları çıkardılar arkadaşlar. Pek de kararlı çalışmıyor ama genelse idare eder şekilde çalışıyor arkadaşlar. Rakip eleyebilirsiniz. Biraz bir, bir sonra e, taktikle göstereceğim arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben ekran görüntüsü alıp şimdi aldım arkadaşlar. Ekran görüntüsü üzerinden sizlere büyük ihtimal yansıtacağım. Şimdi telefonu bağlayıp da görüntüyü alıp şey yapmak istemedim arkadaşlar. Arkadaşlar uygulamayı nasıl bulacaksınız? Uygulamanın ismi Uygulamanın ismi arkadaşlar seksen milyar, seksen bir milyar adım. seksen bir milyar adım uygulamasını yükleyeceksiniz. Burada giriş ol, kayıt ol. Kayıt olmadığınız için kayıt ola basacaksınız. Ben kayıt olmuştum arkadaşlar. Ben şimdi giriş ola basıyorum. Şimdi burada cep telefon numaramı yazıyorum. Şifrem neydi? Hatırlamaya çalışıyorum. Aynen doğru buydu. Tamam. Biraz yavaş çalışıyor arkadaşlar uygulama. Eyvah, inşallah göstermemişimdir size. Çünkü ekranı gösterdim. Evet, hala girişi bekliyorum arkadaşlar. Bayağı bir yavaş çalışıyor. Valla bol bol rakip elenir yani. <laughs> Bir de şey de gösteriyor. Türkiye genelinde şu an kaç adım olmuş. Onu da gösteriyor. O da bayağı iyi. Evet. Ben giriş yaptım. Şu an sıfır gösteriyor benim adımlar. Ben tabii sıfır değil. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Adımlarınız falan geliyor. Bayağı yavaş çalışıyor. Evet. Ben bunu tabii önceden test etmiştim arkadaşlar. Ben bu duyar duyamaz hemen indirip hemen dışarı çıkıp yürüdüm arkadaşlar. Bakın yedi yüz, evet, ben bunu ben bunu ben bu haberi görür görmez direkt uygulamayı indirip denedim arkadaşlar. yedi yüz doksan iki adımım var. Çekiliş hakkım tabii sıfır. Bunu on bin yapınca olacak. Türkiye geneli iki nokta altı yüz kırk beş bin iki yüz seksen yedi. iki milyon. Şu an iki nokta altı milyon adım olmuş.
Şimdi bunu on bin yaparsak iki yüz altmış dört katılımcı, her biri on bin yürürse iki yüz altmış dört tane kişi katılmış oluyor arkadaşlar. Sanmıyorum ki öyle. <laughs> Tamam hadi bakalım. yüz bisikletten birini kazanmak istiyorum ben de. Siz tabii sizler gibi. Şimdi daha fazla detaylandıralım bu haberi şimdi arkadaşlar. Evet, seksen bir ilde seksen bir milyar adım nedir? Türkiye'de ilk kez bir yedi Haziran tarihleri arasında seksen bir ilimizde aynı anda çevre haftasını kutluyoruz. Sağlıklı bir çevre yaşamına dikkat etmek için toplam seksen bir milyar adımı seksen beş milyon hep birlikte atıyoruz. Eee? Ha, seksen bir milyar. Vay anasını, pardon, ben seksen bir milyon sanmıştım. Neler yapılabilir? Neler yapabilirim? seksen bir milyar adım uygulamasını ile adımlarını sayabilir, yaktığınız kaloriyi kaç dakika ve kaç kilometre yürüdüğünüzü görebilirsiniz. Çekiliş hakkı kazan. Sağlıklı bir çevre yaşamına dikkat çekmek için on bin adım atın. Hediyeler için çekiliş hakkı kazanın. yüz adet bisikletten birine sahip olma şansını yakalayın. Her on bin adım için bir çekiliş hakkınız olduğunu unutmayın. Hadi bakalım, inşallah bisikleti kazanacağız. İnşallah. En azından bir çekiliş hakkı kazansam bile süper olacak da biraz zor arkadaşlar ya. Evet, şimdi taktiklere gelelim. Nasıl attırabilirsiniz? Gençler bakın, ekran açık kalacak. Ekran açık kalacak. Ekran kapalı iken normal yine yürüseniz dahi saymıyor arkadaşlar. Ben bunu test ettim. Bu adımları nasıl yapabilirsin? Mesela evde şöyle, ben şöyle dedim arkadaşlar. Her, herkes de aklına kesinlikle gelmiştir. Şöyle sallayıp adım sayıyor mu? Bak şu an yedi yüz doksan beş. Bak sallıyorum. Sallıyorum. Şöyle biraz sallıyorum, böyle sallıyorum. Bak. Bakalım sayacak mı? Vallahi şu an saymadı. <laughs> Beni şey yaptırdı. Birazcık tedirgin ettirdi. Allah Allah. Bu sayıyordu. <laughs> Ha, saydı. sekiz yüz beş oldu arkadaşlar. İkinci bir yol ise bak. Bunu böyle çevirerek bak. Durduğunuz yerde böyle bak. sekiz yüz beşti. Bakıyoruz. Bak sekiz yüz yedi. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben bunu şeyde, aa sekiz yüz otuz bak sekiz yüz otuz yedi. En fazla şöyle çevirerek kazanıyorsunuz arkadaşlar. En fazla. Ben bunu şeyde taktım. Fana da taktım. Evde aspiratör şey vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz neydi? Fan deni işte ya, fan. Fan vardı, ona bağladım. Onu da saymadı arkadaşlar. Mecbur elinizle yapmanız lazım. Bak sekiz yüz beşti. Bak şu, bak burayı hiç kesmeyeceğim. Tamam mı? Hiç kesmeyeceğim. sekiz yüz beşten itibaren ben bunu böyle çevirdim değil mi? Şimdi kaç kardeş? Bak sekiz yüz seksen altı. Bak. <laughs> Gördün mü? Bak. Aha. Böyle yap. Bitti.
Ya diğer türlü bak, diğer türlü olmuyor. Neden? Sen bunu tamam mı? Yürü cebine koysan bu ekran kapandığı için saymıyor. Ben bunu test ettim. Hatta şimdi test edeceğim bak. dokuz yüz sekiz tamam mı? Kapatıyorum. Kapattım. Evet. Şimdi çeviriyorum. Bakalım sayacak mı? Bu arada videoda çok bak bak dedim. Normalde çok hiç kullanmadığım bir kelimeydi. Nedense burada çok kullandım. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Bak sayması lazım değil mi? Normalde sayması lazım. Bakıyoruz. Ekranı açtım. dokuz yüz dörtte miydik lan biz? dokuz yüz dörtte değildik kanka. Da, pardon, e, dokuz yüz dokuz değildi bu şey, yani pardon dokuz yüz dokuzdu bu kapatmadan önce ha. Saydı lan. dokuz yüz on üç. Az saydı ama bak az saydı. Ekran açık bırak kardeş. Bak dokuz yüz on üç şu an. Yapıyorum. Bak dokuz yüz yirmi üç. on tane ekledi. Süper. Artık bunu on bine kadar böyle yapana kadar oho. Bir saatte yaparsınız ha bence. dokuz yüz otuz dokuz. Böyle açık ekran daha iyi sayıyor. Yani ben onu anladım kardeş. Sen, sizin de varsa bir taktiğiniz. Bak dokuz yüz elli sekiz. Yok sizin de şimdi nereden uydurursun anla aşağı olmasın olmasın. dokuz yüz elli sekiz. Aha. Bak, bak şimdi bin yapacağım sonra videoyu kapatıyorum. Hadi bin yapacağım kapatıyorum. on bine daha dokuz bin var ya. dokuz bin bitmiyor. <laughs> Bu bitmez yani. dokuz yüz seksen üç. Evet, daha fazla çabuk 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 çabuk. Hava da sıcak, bir de kapıyı da kapattım. Ya dışarının sesleri gelmesin diye. Hadi dokuz yüz doksan sekiz. Hadi bin, bin, hadi lütfen, lütfen. Çabuk. bin dokuz. bin dokuz. Ben böyle bir tane çekiliş hakkı kazanırım arkadaşlar. Gerisi artık işsizliğime bağlı. <laughs> Tamam mı? Yaparsam belki daha fazla. Ama en az bir çekiliş hakkı kazanmak istiyorum ya ben. Ya burası ne kadar doğru bilmiyorum da. Bak. Şey diyor, çekilişe kalan süre on bir saat diyor. Niye bu kadar kısa? İlginç. Allah Allah. Çekilişe kalan süre on bir saat otuz üç dakika. Neyse arkadaşlar, benden duyur, bunu duydunuz. Şimdi ben hızlı şekilde videonun renderını alıp hemen size pazar, hemen size aktarıyorum arkadaşlar. İnşallah benim beni takip edenler ve beni e, videolarımı izleyenler inşallah çıkar arkadaşlar. Çünkü onlar için bunu erken yine çekip, ya ben de bunu zaten kaçta duydum ben? on ikide. Bakayım on ikide mi duymuştum ben bunu? Instagram'da hikaye, hikaye attım arkadaşlar. O zaman duydum ben bunu zaten. Yani takip ediyordum Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı.
Önüme çıktı. Lan neymiş bu dedim. Lan iyi bir şeye benziyor. yüz, yüz tane bisiklet aga. Yani illaki biri çıkar diye düşünüyorum. İnşallah bakalım. Tamam arkadaşlar, video beğendiyseniz beğenmeyi tabii ki beğenmişsinizdir. Bak bak abone olmayın, tamam mı? Abone istemiyorum, tamam mı? Abone istemiyorum. Video like atın arkadaşlar, like. Video beğenin. Tamam mı? Video beğenin. Tek istediğim sizden şu videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kapatıyorum ben gençler. Görüşmek üzere.